Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran halkın sesini bugün de Erzurum Yakutiye ilçesinde Güzelova Mahallesi'nden kamuoyuna duyuracağız. Mahalleye girdik, üzüldük. İşte gördüğünüz gibi yağmur da yağdı. Her taraf yaş, çamur. Doğru mu efendim?
Doğru.
Yanımızda da muhtarımız Harun Köse arkadaşımız var. Bir de burada güzel gördüm. Az sonra onun önünde de röportaj yapacağız. Yakutiye ilçesi Tenzile Erdoğan Kız Kur'an Kursu, yatılı Kur'an kursunun olduğu kaç katlı bina efendim orası?
5 kat.
5 katlı binanın olduğu mahallenin sokakları gördüğünüz gibi sayın izleyiciler çamur deryası içerisinde. Aslında Erzurum Yakutiye ilçesinde bir hizmet yapılacaksa ilk yapılması gereken mahalle Güzelova Mahallesi olmalıydı. Doğru mu efendim?
Evet, doğru.
Ali Korkut Belediye Başkanımızdan öncelikle araştırmacı gazeteci olarak rica ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın annesinin de isminin verilmiş olduğu Kur'an kursunu, yatılı kız Kur'an kursunun olduğu mahallenin sokakları gördüğünüz gibi sayın izleyiciler. Uğur Bey arka tarafı da alalım. Görüyorsunuz sula birikintileri var. Sayın izleyiciler, işte Erzurum'un havası sert, insanı mert, ancak Dadaş diyarına ne yapılmamış? Hizmet yapılmamış.
Eksik.
Hizmet istedin mi efendim? Yani Ali Başkan'a dedin mi?
Evet, söyledim tabii. Yakutiye Belediye Başkanımızla bizzat görüştük defalarca. Onun elinde bulunan mahallelerin sayısı fazla olduğu için sıraya koydum dedi.
Nüfus ne kadar efendim?
2000 nüfus bizim mahallemiz.
2000 nüfus. 2000 nüfusu var.
Evet, 2000 nüfus.
Az önce biz şeye gittik. Kaç nüfusu vardı ya Rabbi oranın? Çok az bir nüfusu vardı. Murat geldi mahallesine asfalt yapıyor.
Onlar ufak. Erzurum'un Yakutiye'nin en büyük mahallesi burası.
Küçücük. Evet. Yakutiye'nin de en büyük mahallesinin sokakları çamur deryasının içinde sayın izleyiciler. Ali Korkut Belediye Başkanıma bunun nedenini soruyorum. Açıklamada yapmasını kamuoyu adına istiyorum sayın izleyiciler. Çünkü burada ilçede olmayan bir kız Kur'an kursu var. Mutlaka bu mahallenin ara sokakları ne yapılmalı? Çamurdan kurtarılmalı diyoruz. Muhtar arkadaşımıza da Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi aracılığıyla sesini duyurduğu için teşekkür ediyoruz.